Merhaba. Şimdi bazılarınız bana kızacak biliyorum ama Dan Ariely diye bir adam var. Bu adam işte Kanadalı bir ünlü bir profesör. Özellikle davranışsal ekonomi profesörü. Çok tanınan, bilinen bir adam var. Bu adamın bir iddiası var. Diyor ki bir kadın eğer çakma olduğunu bile bile bir parfümü alıp gerçekmiş gibi, orijinalmiş gibi kullanmakta bir beis görmüyorsa, bu hanımefendi uygun zaman ve koşullar ortaya çıktığında eşini de aldatır. Bir başka örnek şu. Eğer siz iş yerinizdeki raptiyeyi, zaptiyeyi, ataçı, kalemi, kağıdı evinize götürüp çocuğunuzun ödevini yaparken kullanmakta bir beis görmüyorsanız veya şirketin arabasını alıp da kendi işinizi görmekte bir sıkıntı görmüyorsanız, siz uygun zaman ortaya çıktığında ve şartlar ortaya çıktığında şirketin parasını da çalarsınız. Ariely bunun için şunu diyor. Diyor ki buna dürüstlük eşiği diyoruz biz. İnsanlarda ve toplumlarda dürüstlük eşiği diye bir şey vardır. Yani bugün küçük bir suçu işlemekte sıkıntı görmeyen adam uygun şartlar oluştuğunda büyük bir suçu da rahatlıkla işleyebilir demeye çalışıyor. Dolayısıyla bu ahlak eşiği düşük olan kimseler, kişiler, kurumlar manipülasyona, yönlendirilmeye, aldatılmaya çok daha açık hale gelirler. Şimdi bakın, bizim ülkemizdeki ahlak eşiğini siz lütfen karar verin. İşte çiftlik bank skandalları, jet yatırımlar, efendime söyleyeyim Sülün Osmanlar, bilmem neler, Profesör Hakim, herkes çok kolay manipüle edip zarara uğrayabiliyor değil mi? Mesela biz mahallemizde bir işi esnafın işte battığında hemen gidip ucuza bir mal alalım, pazarları akşamları gidelim, esnaf çaresiz hale düşsün de biz ucuza mal alalım gibi bir takım davranışlarımız var. Dolayısıyla bir toplumda eğer ahlak eşiği düşükse o toplum çok çabuk manipüle edilebilir, kandırılabilir, yönlendirilebilir. Mesela bizim toplumumuzda birisine gidip bir 10.000 TL versen şunu diyebilir: ya ikinci bir 10.000 TL'yi de versene veya niye az verdin gibi. Ama siz Norveç'te gidip birisine bir 10.000 lira verseniz veya çok büyük bir kazanç vaat etseniz adam hemen polisi arıyor. Neden? Burada tuhaf bir şey var. Tamam? Buna dürüstlük eşiği diyoruz. Yani dürüstlük eşiğiniz ne kadar yüksekse o kadar manipülasyonlardan, kötü etkilerden kendinizi sakınabilirsiniz. Bu eşik düşükse abi herkes seni kolaylıkla aldatabilir. Buna dikkat edin. Tamam? Görüşmek üzere.